Merhaba, öncelikle mağazamıza hoş geldiniz efendim. Ben Miyase Aytemir, Nisan Wedding Dress'in sahibiyim. Ee, sizler için yeni sezona yeni bir güzellikle başladık. Biliyorsunuz abiye ve gelinlik işi yapıyoruz yıllardır. Ama bu yıl çok ciddi bir talep doğrultusunda mağazamıza günlük kıyafetler getirdik. Efendim günlük kıyafetlerimiz ne midir? Takım elbiseler, kot takımlar, gömlekler, günlük kullanabileceğiniz bluzlar, trench kotlar, İkili kullanabileceğiniz takım elbiseler, takımlar, böyle penye takımlarımız. Aynı zamanda kullanabileceğiniz yine günlük hayatınızda değerlendirebileceğiniz elbiseler, trench kotlar, yelekler, triko bluzlar ve Kırşehir'e çok güzel bir müjdem var Mesut Beyciğim. Ee, büyük beden kot pantolonlar, büyük beden tunikler getirdim. Yani altmış bedene kadar mağazamızda temin edebilecekleri birçok ürün var. Kırşehir'de bunu çok istiyorlardı biliyorsunuz. Biz de bu hizmeti sunmaya başladık. İsterseniz şöyle bir gösterelim onlardan sizlere. Şöyle bir tane. Bakın. Bedenleri çok büyük ve birçok beden olabilecek. Elimdeki kaç bedenmiş mesela? Bu elli dörtmüş. Bu altmış bedene kadar mevcut. Hem kumaş pantolonlarımızda hem trikolarımızda, trench kotlarımızda ve bluzlarımızda bunlardan birçoğu mevcut. Küçük beden, büyük beden aralığımızda sınırımız yok efendim. Böyle güzel şık ürünler isterseniz tabii ki geleceksiniz, göreceksiniz ve alacaksınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.